Merhaba arkadaşlar, AutoCAD 2 boyutlu çizim derslerimizin 70. uygulama dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde ekranda görmüş olduğunuz uygulama resmini çizip dersimizi sonlandıracağız. Hemen dersimize geçiş yapalım. Çizimi arkadaşlar, bu R25 ve R25 iki tane radüsümüzün eksenler arası mesafesini bularak başlayalım. Bakın burası 126. 126'dan 25 burada, 25 de burada 50 yapar. 50'yi çıkarırsanız arkadaşlar 76 milimetrelik bir mesafe yapıyor. Bu bizim eksenler arası mesafemiz. Hemen line'a geldim. F5'te yönümüzü değiştirelim. 76 enter deyip komuttan çıktım. Hemen elipse geliyorum. Buradan axis end. Buradan da is a circle diyorum. Buradan yakaladık. Yarıçap değerimiz 25 enter. Aynı şekilde yine circle dedim. Buradan da 25 enter. Bu çizgiyi yukarı taşıyalım. Orta noktasından sürükledim. 25 enter. Bakarsanız burada 90 milimetrelik bir mesafemiz var. Burası da 25. 90'dan 25 çıkarırsanız 65. Line'a geldim çizgiye. Bu noktadan yakaladık. Aşağı doğru 65 enter. Yine aynı şekilde merkezden yakalayalım. Aşağı doğru 65 enter dedim. Çizgiyi seçtim. Orta noktasından bu tarafa doğru sürüklüyorum. 25 enter. Yine aynı şekilde bunu da yapalım. Buradan yakaladık. Sürüklüyorum. 25 enter. Trim'e geldim arkadaşlar. Sağ tuş. Ama bunları bir trimledim. Kopyaya geliyoruz buradan. Kopyalayacağım bunları. Yakaladık bu kısımları. Seçtim. Enter'a bastık. Bu noktadan yakaladım. F5'te yönümüzü değiştirelim. 13 Enter diyorum. Sonrasında bakın buranın kalınlığı da 13. Line'a geldim. Buradan bir çizgimizi çekelim. Sonra bunu tuttum. Yukarıya doğru taşıyalım. 13 mm. 13 Enter. Tekrar line'a geldim arkadaşlar. Şu noktayı da birleştirelim. Buraya. Trim'e geldim. Sağ tuş. Bu kısımları bir trimleyelim. Üst taraf bitti arkadaşlar. Bu alt tarafı çizelim. Line'a geldim. Bu noktadan yakaladım. 76 gidiyorum. 76 Enter. Yukarıya doğru 13 Enter. Sonrasında bu noktayla birleştirelim. Tekrar çizgiye geldim. F5'te yönümüzü değiştirelim. 126 Enter. Bu tarafa doğru gittim arkadaşlar. Bu noktayla birleştirdim. Tekrar çizgiye geldik. F5'te yönümü değiştirdim. 13 Enter. Buradan da 126 Enter deyip bitiriyorum.
Sıra geldi buradaki çemberleri çizmeye. Çap 14. Bakarsanız buradaki mesafemiz 25. Bu taraftan da 19'luk mesafelerimiz var. Çizgi komutuma geldim arkadaşlar, line'a. Yardım çizgiler çizeceğim. F5'te yönümüzü değiştirelim. Buradan yakaladım. Bu tarafa doğru sürüklüyorum. 25 Enter. Bu noktadan 19 Enter deyip bitirdim. Sıra geldi şu tarafa. Buradan da aynı şekilde sürükleyelim. 25 Enter. Buradan da 19 Enter diyorum. Yine elipse geldim. İse circle diyorum buradan. Yakaladık. Yarıçapımız 7 Enter. Yine aynı şekilde buraya geldim. Buradan ise circle diyorum. 7 Enter dedim. Bu yardım çizgileri artık silebiliriz. Sıra geldi üst kısmı arkadaşlar. Bakarsanız burada 38'lik bir mesafem var. Onu çizelim hemen. Geldim buradan. Orta noktasından yakaladık. 38 Enter dedim. Bakarsanız burada 18'lik bir mesafem var. Buralarda da 10'luk. 18'in yarısı 9 arkadaşlar. Hemen kopyaya geldim. Nesnemizi seçtik. Enter'a bastım. Bu noktadan yakaladık. Bu tarafa doğru 9 Enter. Tekrar 19 Enter diyorum. Bu tarafa doğru sürükledim. Komuttan çıkmadan 9 Enter. 19 Enter dedim. Buradaki çizgimi siliyorum. Yardım çizgiydi. Trim'e geldim. Sağ tuş. Şu kısımları bir trimleyelim. Bu kısımları bitirdim. Line'e geldim arkadaşlar. Bu kısımları bir birleştirelim. F5'te yönümüzü değiştirdik. Aşağı doğru 10 Enter. Bu tarafa doğru 18 Enter. Yukarıya doğru da 10 Enter, Enter deyip komuttan çıktım. Tekrar Enter'a bastık, komuta geldik. Aşağı doğru arkadaşlar 10 Enter. Bu tarafa doğru da fazladan trimlemek için şu şekilde geleyim. Sonrasında tekrar komuta girdim çizgiye. F5'te yönümüzü değiştirelim. Bu noktadan geldim, yakaladık. Komuttan çıktım. Trim'e geldik arkadaşlar. Sağ tuş. Bu kısmı bir trimleyelim. Bura bitti arkadaşlar. Şu çizgileri de çemberi çizdikten sonra yapalım. Baktığımız zaman bu kısımdan çemberin merkezine olan mesafe 38 mm. Onu unutmayalım. Elipse geldim. Buradan ise circle diyorum. F5'te de yönümüzü değiştirelim. Merkezinden yakaladım bakın tam orta noktasından. Yukarıya doğru sürüklüyorum.
38, Enter dedim. Yarıçap değerimiz arkadaşlar 25, Enter. Sonrasında çizgiye geldim arkadaşlar. Buradan aşağı doğru bir çizgimizi çekelim. Trim, sağ tuş. Bu kısmı bir trimleyelim. Sonra kopyaya geldim. Çizgimi seçtim. Enter. Bu noktadan yakaladım. Bu kısımları bir kopyalayalım. Çizgiye geldim. Buraları bir birleştirdim. Sonrasında şu iki tane çemberi kopyalayalım. Buradaki mesafeyi biliyoruz, 38. Peki buradaki bunun mesafesini bakarsanız burası da 38, burası da 38. Aradaki fark bu 13'ten kaynaklanıyor. 38'den 13 çıkarırsanız 25 yapar. Hemen kopyaya geldim. Çizgiyi seçtik, çemberi. Enter'a bastım. Merkezden yakaladık. F5'te yönümüzü değiştirelim. Birinci kopyalama mesafem 25. Enter. Sonrasındaki de 38. Enter dedim. Komuttan çıktım. Line'a geliyorum arkadaşlar. Buradaki kuart noktasından yakaladım buraya. Sonrasında tekrar çizgiye geldik. Bu noktadan yakaladım. Bu noktaya. Şekil bitti arkadaşlar. Trim'e gelelim. Trim'e girdim. Sağ tuş. Şu kısımları bir trimleyelim. Buraları trimliyorum. Bunu da seçip silelim. Ortadaki R16'lık çemberimizi çizelim. Yine elipse geldim. ISO Circle. Merkezden yakaladık. F5'te yönümü değiştiriyorum. Yarıçap değerim 16, Enter dedim. Bu kısımlar bitti arkadaşlar. Alttaki feder kaldı. Bu feder için de arkadaşlar bakın buradaki federin kalınlığı 10 mm. 126'dan 10'u çıkarırsanız arkadaşlar 116 bölerseniz 2'ye 58 yapar. Line'a geldim arkadaşlar. Çizgiye girdik komutumuza. Bu kısımdan yakaladım. Sürüklüyorum. 58 Enter. F5'te yönümü değiştirdim. Bu şekilde. Sonrasında bu noktadan yukarıya doğru bir çizgi daha çekelim. Trim'e geldim. Sağ tuş. Bu kısımları bir trimleyelim. Şu mesafeyi çizelim arkadaşlar. Bakarsanız burası 38. Burada da bir 13 var. Toplarsınız 51. 76'dan da 51'i çıkartırsanız arkadaşlar 25 mm yapar. Yine line'a geldim. Buradan yakaladık. 25 mm gidiyorum. 25 enter. Yukarıya doğru bir çizgi çektim arkadaşlar. Sonra o çizgiyi trimleyelim. Sağ tuş.
Sonrasında yine line komutumuza giriş yaptık. Bu noktayla bu noktayı birleştirdim. Bu çizgi yardım çizgiydi. Onu siliyorum. Kopya geldim. Bunu seçtik. Enter'a bastım. F5'te yönümüzü değiştirelim. Bu noktadan yakaladım. Diğer tarafa doğru sürüklüyorum. 10. Enter dedim. Baktığım zaman arkadaşlar böylelikle çizimi tamamlamış olduk. Bu dersin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.